Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben CurlyBeard. FC26 haftalık ödül açılışlarıyla karşınızdayım. Bu sefer bir farklılık yapıyorum. Çünkü kaç haftadır açıyorum ve adam akıllı hiçbir şey çıkaramadım. O yüzden bugün paketleri Öykü'ye açtıracağım. <laughs> Öykü hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım. Bir sene oldu hiç paket açmadım. FIFA paketi. Bakalım.
Yani umarım güzel şeyler çıkarırsın. Ben senin şansına inanıyorum çünkü bundan önce de çok eski zamanda da şeydi. Pogba'nın çok pahalı olduğu zamanlarda Pogba çıkarmışlığı vesaire vardı. O yüzden umarım güzel şeyler, oyuncular açarsın. Şimdi ben hepsinden önce birkaç şey yapacağım.
Umarım.
İlk önce bir haftanın takımını göstereceğim. Haftanın takımında istediğim birkaç oyuncu var.
Tabii tabii siparişleri önden alalım.
<laughs>
Ben hazırlayayım arkada.
Şimdi haftanın takımını şöyle göstereyim. Şurada Rodrigo var. Rodrigo güzel bir seçim olabilir bizim için. Aubameyang bir ihtimal hani yine oynatılabilir.
Hmm.
Muhammed Salah zaten bu haftanın prime'ı artık. Bir de Bül var. Bül de çok şey değil ama yine satılır en azından. Aşağıda Ruben Neves var. Çok önemli olmamasına rağmen yine de 86 ratingde yine olabilir. Gakpo da aynı şekilde. Yani çok iyi bir haftanın takımı değil ama Muhammed Salah satılabilirden gelirse bütün takımı dizebilirim. <laughs>
Peki.
Şimdi Rivals ödüllerini alıyorum. Squad Battles'tan da bir ödül almıştım ama çok hatırlamıyorum. Bu hafta 5. klasmana yükseldik sonunda. Bir haftadır şey yapıyorum. Ya bir haftadır oynamıyorum ben yine. Yeni bir işe girdiğim için onun şeyiyle uğraşıyorum. Çok oynamadım. Sadece Perşembe günü oynadım oyunu. İş koşturmacası vesaire gitti. Şimdi burada oyuncu seçimlerini yine sana yaptıracağım.
Evet, teşekkür ediyorum. Hmm.
Şimdi 80, 83, 83 var. İstersen 80'den başlayalım.
Ha, hepsini açacak mıyım?
E tabi hepsini aç.
Ha, tamam o zaman. 80'den başlayayım.
Aynen.
Açıyorum.
Aynen.
İşte.
Şimdi burada oyuncular açılacak. Burada da yine A'ya basarak şey yapabilirsin. Oyuncuları açabilirsin. İstediğin sıradan başlayabilirsin.
Hepsi bizim olacak mı?
Hayır, bir arasından bir tanesini seçeceğiz.
Ha, hadi bakalım. Başladık. Sevmedim. Seni de sevmedim.
Hepsi 80 mi? 80 mi?
Bunu alacağız gibi.
En sağdakini seçsen.
Bu mu?
Aynen. Elimizde bak diğerlerinin üstüne zaten mevcut yazıyor.
Ha, okey.
Şimdi X'e basman lazım. Aynen. Buradan da evet diyorsun.
Evet. Peki.
Şimdi 83'lerden walkout bekliyorum senden.
Hadi bakalım.
Benim en büyük çıkardığım walkoutlar buradandı.
Önce şunu açacağım.
Barcola.
Cascarino. Cascarino güzel bu arada.
Bir walkout almaz mıydık ya?
Oynatabilirim. Yok. <laughs> Cascarino'yu. Aynen.
Evet, bunu seçiyoruz.
Yukarı evet.
Şimdi bir de bu kaldı. Hadi bir walkout be. Ah, bunu açacağım.
Yine olmadı. Yine olmadı. Devreye al geç.
Tamam. Aa, aldım.
Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Oy yanlış oldu. Benim çok ufak bir öyküye de neredeydi? Aynen. Bir sürprizim var. O sürprizi kendisinin açmasını istiyorum.
Ya
<laughs> Şimdi şöyle burada ben göndere tıklayacağım. A'ya bastığın anda kadroyu gönderecek. Ha, evet'e basarsan yukarı çıkıp.
gönderdim. Karşılığında
Tamam, bunu aldı. Karşılığında Arda Güler'in SBC'si <laughs> tamamlamış oldu.
<laughs> ya süper.
Bas A'ya. Arda'yı bir görelim biz de.
Görelim. Ay canım benim ya. Ay vallahi çocuğum gibi gerçekten.
Şimdi bir daha basarsan oyun içinde görelim artık.
<laughs> Hadi görelim.
Bu arada walkout böyle geliyor. Haberin olsun.
Aa müthiş.
İlk walkout'unu almış oldu. <laughs>
Gerçekten gururumuz ya.
Gerçekten öyle bu arada.
<laughs>
Bir de çok güzel benzetmişler ya.
Ağız hareketleri biraz fazla olmuş ama
Güzel animasyon bu arada.
güzel. <laughs> Ha çok iyi.
Evet.
Harikasın Arda. Aynen devam.
Evet, ilk walkout'umuz buydu. Bu arada.
Evet, çok iyi. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Sürpriz oldu.
Şimdi mağazaya gidiyorum. Mağazada artık komple sana bırakacağım her şeyi. İstediğin gibi aç. İyi kötü fark etmez. Her yerden bir şey çıkabiliyor.
Tamam.
Tamamen senin tercihin, ben karışmayacağım.
Ben bir şöyle hızlıca gezeyim. Nerede ne varmış, neyi severim, neyi sevmem. Bunlar dursun. 75 plus. Bunu açabilirim gibi.
Ne, hangisini istiyorsun?
Tamam.
Walkout değil. Onu söyleyebilirim.
Geçeyim mi peki? Dursun mu?
Ha bir dakika, ben oyunun sesini ayarlamamışım. Şuradan ayarlayayım. Sanırım bu olmalı. Pardon.
Evet. Geçebilirsin. Gavi gelmiş.
Tamam.
Oyunun sesi yokmuş bir sürede. <laughs> Şimdi fark ettim.
Arda da o yüzden sessiz geldi demek.
Yok şey biz duyduk da videoya gitmemiş.
Anladım. Evet.
Şimdi en sağdakileri yukarıya gönder. Aynen bunları takım at.
Peki. 75 Plus'tan devam edelim.
Benim haftalardır yaşadığım şeyi yaşıyorsun sen de. Board var, walkout yok. <laughs> Fix.
Yani dur daha yeni ya. İkinci paket.
84. Damaris.
Geçiyorum.
Geç geç.
Aa, yok mu şöyle güzel birileri ya? Bunlar evet, ne yapıyoruz?
Şimdi ilk önce bir gönder.
Hemen
Şimdi tekrar göndermeye bas. Bunları da kadro kurma görevi yeni şey yapmışlar.
peki.
Kadro kurma görevi kadrosu diye bir yer yapmışlar. Oraya gidiyor bunlar.
Hı hı.
Eskiden çöpe gidiyordu.
O zaman 78 Plus açalım. Ya bunlar çok çok iyi paketler de değil. Büyük beklentilerim yok o yüzden.
E tabi. Bir tane yani şu an en yüksek paketimiz sanırım şey nadir oyuncu paketi. Ki kendisinin bende yeri çok farklı yani.
Ha,
Eskiden ikon açmıştım vardı onun içinde.
hayret, ben siz nasıl ikon açtın?
Gönder. Hiçbir fikrim yok.
Şey falan çıkartmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ronaldo mu bir şeyler bir şeyler. Böyle
<laughs> De Bruyne çıkardığını hatırlıyorum ben bir ara. Bunda hiçbir şey yok. Aa, Fener'den geldi. Şey, o Sabol'da mı ya? Aynen. 76 rating. 76.
76.
88 pace.
Arkasından gümüş geldi bir de ya.
O şey, elektrum açtın sanırım az önce.
Evet.
Elektrumlarda şey var. 3 gümüş, 3 şey var.
Oo, geçiyorum.
35 yıl. Yürüyen şey giden arabadan biraz daha. Duran arabadan biraz daha hızlı. Geç geç.
Geçiyorum. Buralarda beni onayla ki hiçbir şey yapmayalım. Bunu da açalım.
Onda 5 tane var bu arada.
Şu 80'e bile ulaşamadık yani. Geçtim.
Olabilir. Bir şey yaptım. 5-6 tane 70 küsür plus oyuncu şey yapmıştım. 78 plus 2. Bunlardan 78 gelme ihtimali hani şey çok nadir böyle bir ihtimal walkout atar diye alınan paketler.
Ya bir tane büyük açmak istiyorum. Neyse dur önce şunları bitireyim. E bunlar ah,
Board.
La Liga kimsin?
Gavi.
Barcelona.
Gavi sanırım. Yok, Dani Olmo. Güzel kart aslında. İdare eder.
85 hiç yoktan
Yani benim kadromda bir işi yok tabii de.
kadro kurma görevlerinde kullanılır diye düşünüyorum.
Ama muhtemelen öyle olur zaten. Sol bek. Aa, Ait Nuri diye ismi geldi de değil herhalde ya. Kimsenin Ait Nuri'ymiş evet. Ben artık şeylere uzun süre FIFA oynamadıktan sonra oyuncuların hangi ligde olduğunu, Premier Lig'de kim var kim yok hiçbirini bilmiyorum artık.
Hayır, bir de şey oluyor sonuçta bunlar transfer oluyorlar, durdukları yerde durmuyorlar ki.
Tabii. Şimdi gönder, bir daha gönder. Aynen. Şu altın paketini açsana, çok gözümde kaldı o ya.
Hangisi o? Şu mu?
Altın oyuncu paketi, evet. Bir tane şey nadir vardı. Onda da Carvajal mi? Yok değil herhalde.
Fotoğrafı mı yok? Hı.
Yok var var. Alvaro Carreras.
Ha, tam bunu az önce açmıştık zaten.
Evet.
Bir aralar şey vardı. Kim o? Çağlar. Her yerden Çağlar çıkıyordu.
Evet.
Her yerden ama yani artık
Gönder bunları da. Bıkkınlık geliyor bir yerden sonra hep aynı oyuncuyu görmek.
evet, her paket ya her paketten çıkıyor. Bu kadar olamaz yani. Ay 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 ay. Yanlış yere girdim. Evet. Ufak bir teknik <laughs> oldu.
Ama bir walkout açalım bir yerden yani.
Ama 78 Plus'tan da walkout beklemeyelim yani lütfen.
<clears throat> Bana ne? <laughs> Ben istiyorum ya.
Şivava. Tövbe yarabbim, <laughs> köpek gibi.
Svava da olabilir belki.
Sıvava. Peki.
Hani Danimarkalı falan ya belki.
Bilemeyeceğim o kadar.
Evet.
Bana Şivava'yı anımsattı. De şunu da açabilir miyim? Teşekkür ederim.
Küçük nadir oyuncu paketi. En iyi ikinci paketimizi açtım şu an sanırım.
Tamam, walkout geliyor dedim.
Yok.
Nasıl ya?
Gelmiyor. <laughs> Gelmiyor.
Chelsea'den gelmiş. Daha ne olsun?
Evet tamam. En fazla 85.
Ah ya.
Baltimore.
Ah ya.
Walkout geldiğinde böyle koridordan yürüyor şeyler. O ama.
Hmm. Aman.
Tamam. Ben şurayı bir devralayım hızlıca.
Tamam. <laughs> Bazı küçük
Şöyle yapalım. Tamam.
el değmeleri, teknik hatalar.
Ya olur canım, normal.
Merak etmiştim. 78'ler bitti mi? Aa, çok sevindim. Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Şimdi baştaki kötü paketleri aç istersen.
Evet, elektrumlar falan bir şeyler vardı. Bunu açayım mı mesela?
İyi, onu açma mesela.
<laughs> Neden?
<laughs> Onun iki yanındakileri açabilirsin.
Bu mu?
Jumbo altın, premium altın. Aynen en kötüleri onlar şu an.
Tamam. Tabii değişik. Ekran çok karanlık ya. Niye böyle?
Onu ben de bilmiyorum. Bu sene çok karanlık yapmışlar. Eskiden buralar böyle cıvıl cıvıl olurdu.
Evet böyle, evet konfetiler patlardı, bir şeyler olurdu.
Aynen. O konfetiler hala patlıyor da biz walkout açamadık. <laughs>
<laughs>
Yani board'da öyle bir şey yok artık.
Tanıdık birileri de yok. Bir de kadınların karışmasıyla iyice bilinmeze gitmiş benim için.
Evet. Ya kadınlarda da şu an bu ikisini de yukarı atsana. Yani çok satılacağını sanmıyorum ama. Kadınlarda şey bilindik birkaç kişi var. Onları herkes yapıyor, kullanıyor zaten.
Evet, premium'u altını açıyorum.
Aynen. İki tane var ondan. Umarım birinden walkout çıkarırsın da satılabilir walkout yaparız. Iago Aspas mı? Yok değil. Aspas da olabilir. Aspas. Aspas.
Aspas aspas. Bunları nasıl ezberliyorsunuz ya? Mümkün değil yani.
Ezberleniyor ya çok şey.
Ülkeyi görüyor, takımı görüyor, kim olduğunu buluyor. Yani böyle bir şey
Biraz sağa doğru kaysana. İkinci sayfadaki şey ne var bir bakalım. Bir şey yokmuş.
pek bir şey yok.
Şimdi bunu aşağı gönder. Raptors'ı kimse satın almaz muhtemelen.
Ki Megalar dursun, bu dursun, bunu açıyorum.
Yanında. Hı hı.
Açtım.
Minte gönder git.
A94 hız diyor. 94 hız biraz fazla değil mi ya?
Edin Dzeko'nun hala üstünde bizim forma var.
Aa, ama o geçen senenin sonunda gitmişti.
İşte geçen sene en son çekilen fotoğrafı üzerine şey yapmıştır.
Aa,
Aşağı.
evet.
Şimdi evet büyük paketlere geldik artık. Buradan sonra ne açmak istiyorsan aç, ben karışmayacağım.
80'i açacağım önce.
Messi geldi.
Yemedik yemedik. Bu ne ya?
Di Maria.
Bunlar hiç mutlu etmiyor. Dur bakalım. Ben daha açalım. Ah, çıkmasaydım iyiydi.
Çıkmasaydın iyiydi.
Tamam.
Tamam, pardon. Şunu aç.
Peki.
Onu açmayacaktım. Öbürünü açacaktım ama. Şans.
Kim ya bu?
Kim ya?
79, 82 mi? 81.
Kimmiş o ya?
Tanımıyorum kendisini.
Geçiyorum.
Gönder. Bunu da gönder.
Nereye? Ha. Mega paket. Ha, şunu açacaktım ben. Az önceki bir yanlış gitti. Neyse, sağlık olsun.
Defans ortası. Hiç bilmiyorum. 69 Pace'i hiç bilmiyorum yani.
Nadir diyor.
Tanımıyorum kendisini. Blind. Gönder gitsin.
Geçtik. Kaç kaldı elimize?
İşte 3 tane en sağdaki neymiş ya? 3 tane var onda. 82.
Açayım ya.
82 tekli bu arada o. Yani 3 tane 82 oyuncu çıkacağız.
Tekmek. Ama çıkmadı bir şey. Aa, Süper Lig Beşiktaş. Kimmiş o ya?
Rafa Silva. Rafa Silva. Olmaya da bilir. Evet, Rafa.
Rafa Silva.
Sen de o videolara mı düştün ya?
Ay şurada dur, 81 var, şunu açayım. Bu ne? Yanındaki işaret ne?
O şey ya, özelliği.
Ha. Tamam, teşekkürler Lidl.
Belli başlı oyun rolleri var. Onda en iyisi olduğunu şey yapıyor işte. Gönder.
Lidl diye isim mi varmış?
Hmm.
Stuart Little'dan başka Lidl bilmiyorum ben.
Little little. <laughs> Neyse. Evet. Bir walkout olmayan paket daha.
Tamam. Niye moral bozuyorsun? Açacağız. Onu da açacağız. Evet. Açayım.
Hayır.
<laughs> Tamam, o zaman açalım. Stoper kim? Tanıdın mı? Kim ki?
Tanırım muhtemelen de. Nacho. Eski Madridli.
Teşekkürler Nacho.
82'lik oyuncu açıp sadece 82 açmak da kötü oluyor ya. Hani bir
Ya oyun aşırı cimri. Bu daha sezon başı olduğu için mi böyle bilmiyorum ama bu da fazla sanki.
evet. Ya bana öyle geliyor. Oyun başı şey Alex Bay.
Kimmiş o?
Ya tabii bir yandan da şöyle bir şey var. Herkes şu an bazı şeyler var. Oyuncular var. 2 milyon FP ile giriyorlar oyuna ve sürekli paket açıyorlar. Yani
Ama tamam da yani bunu sürekli de açsan.
ya sürekli açarsan hani şey sürekli iyi paket açıyor adamlar yani. Kimmiş abi?
Ya bir tane walkout alabilir miyiz artık?
Julio.
Şeyde tamam kötü paketlerdi falan onu anladık. Da paket bitti.
Ne kadar açabilirsin bence. Paket bitti işte. Ben kaç haftadır aynı şeyi yaşıyorum. Bir tane iki tane walkout yakalarsam yakalıyorum. Rafael Leao güzel. Bir fiyatına bakalım ya, merak ettim. Y'ye basarsan 25 bin. Güzel. Fiyat güzel. Ama benim oynatacağım bir oyuncu değil tabii. Bunları da gönder.
Satarsın. Yukarı mı?
Satamam.
Yok.
Direkt gönder. Hayır. Evet, son iki paket. Hadi bakalım.
Oh. Artık bekliyoruz.
<laughs>
Ha. Heh.
Sen beklemeye devam et bir ara belki.
Kimsin ya? 65 diyor bir de hıza bak.
Ali X Garcia. Şu an en iyi paketimizi açacağız. Bundan sonra
Umudum kalmadı. <laughs>
gönder.
Selçuk Şahin'e benziyordu ki.
Bunu da değiştirsen şey iki kere A'ya basıp değiştirir misin?
<laughs>
Aşağı at. 485'e doğru.
Evet.
Şimdi bir tanesi en az 83 rating garantili diyor.
Artık vurgun yapıyoruz.
Hayır, yapamıyoruz.
<laughs> Ya inanamıyorum.
<laughs> İnanılmaz ya. Kaç kaç hafta?
Kaç tane paket açtık? Bir tane walkout yok. İnanamıyorum.
Ya bak şeyleri anlıyorum. Başlangıçta
Tamam onlar çok kötü paketlerdi de.
aynen açtığımız paketler kötü. Hani ama hani
Bu kadar da değil ya.
ya mesela buradan walkout bekliyor insan en azından. Hani bu kadar da değil. 79-78 ağırlığında oyuncu göndermek, bir tane 84 vermek çok rezil gerçekten ya.
Vermek. Evet.
Bakalım.
Üzgünüm olmadı.
<laughs>
Başka bir zamana.
Demek ki söz yani benim burada mutlu olduğum tek bir şey var. Sorun bende değil, evet.
Sorun sende değil. <laughs>
Ben son olarak kendi kulübümü de göstereyim. Bir çok ufak değişiklik yaptım sadece. Şurayı Kante'ye aldım. Diaby'i burada oynatıyorum. Papen'i aldım. Başka da hiçbir değişikliğim yok. Bir de burada Ona Battle oynuyorum. Ona Battle.
O kadar.
Ardacığımı ne zaman oynatacaksın?
Arda'yı maalesef yedekten oynatabileceğim şu anda. Ama takımda her zaman yeri olacak. Hiçbir SBC'ye gitmeyecek. Çünkü şu an oynatamıyorum şey. Maalesef ki oynatabilecek şeyim yok. Kimyaya uygun değil şu anda. Ama her maç oynayacak bizde. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ya maalesef walkout açamıyoruz. Umarım bu talih kırılır bir yerden sonra.
Umarım.
Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.